Merhabalar arkadaşlar, YouTube videomun uzun bir aradan sonra yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hot Wheels Premium iki bin yirmi beş Fast and Furious serisinden dört aracı açacağız. Hangi araçlar? dört, beş, bir, üç numaralı araçlar. Daha doğrusu ikisini bu videoda açacağım, ikisini sonraki videoda açacağım. Bu videoda açacağımız araçlar McLaren Senna ile beş numaralı aracımız, Land Rover Defender yüz on. Ee, çok uzatmadan dilerseniz açılışa geçelim. Şöyle falçatamızı alayım. Önce beğendiğim bir araç olan McLaren Senna'dan başlayayım. Ee, yine kartonetimiz, blisterimiz tertemiz. Şu şekilde dikkatlice aracımızı alttan açalım. Aracımıza zarar vermeyelim. Uzun bir süredir gerek istediğim tarz araçları bulamadığımdan, gerekse işle alakalı birkaç pürüzden dolayı video çekemiyordum arkadaşlar. Boş bir zamanımı bulduğumda da hazır zaman varken şu aracı, şu araçları çekeyim dedim. Bugün iki tanesini açarım. İlerleyen süreçte de diğer ikisini açarım. Ve hemen şöyle açtık. Aracımızı inceleyelim. Kartonetimiz şu şekilde. Şöyle aşağıya koyalım. McLaren Senna. Dilerseniz bir yakın moda geçeyim. Evet, şu şekilde baktığımızda valla güzel araba. Detayları güzel. Rengi gayet yakışmış. Jantları da yakışmış. McLaren Senna. Spoiler'ı plastik sanmıştım ben ilk başta dışarıda ama metalmiş. Koenigsegg Agera modelini alan arkadaşlar varsa o da böyle metal gibi duruyordu dışarıdan ama plastik. Şu şekilde baktığımızda arkadaşlar üstü cam tavan olarak tasarlanmış. Yani burada da plastik, metal yok üstünde. Yani bunun regular modelinde incelediğimizde, regular modeline göre incelediğimizde gayet güzel bir model diyebilirim. Koleksiyonumda açıkçası istediğim araçlardan biriydi. Şu şekilde kenara koyayım. Ve bir diğer aracımız olan Land Rover Defender yüz on modelini açalım. Açıkçası, açıkçası diğer bir tane daha Land Rover var. Hard doksan mı herhalde modeli doksan. Yani aynı Defender Land Rover doksan diye geçiyor. Onu defalarca kez gördüm. Ancak tasarımsal olarak beğendiğim bir araç değil. Böyle çok küçük kutu gibi duruyor. Dökümünden dolayı öyle olduğunu düşünüyorum. Buysa gerçekten aradığım, beğendiğim bir araçtı.
Şu şekilde. Bu arada bunun dağdaki kaçtıkları sahnede kullandıkları araç olduğunu düşünüyorum. Ama diğer McLaren Senna'nın sahnesini hatırlayamadım. Hangi sahnedeydi? Bu Tej'in kullandığı arabaydı sanırım. Kurşun geçirmez araç dağ sahnesinde, operasyon sahnesinde kullandıkları araçtı sanırım. Şöyle baktığınızda yukarısı plastik mi acaba, onu anlayamadım. Galiba plastik. Çıkan bir parça mı? Ona bakıyorum ama çıkan bir parça gibi değil sanırım. Vallahi rengi çok güzel. Mat siyah. Daha doğrusu tam mat siyah değil, yarı mat siyah galiba. Dekalleri çok güzel. Tasarımı oldukça güzel. Altı klasik düz. Ön tarafı güzel. Bakalım. Aynı detay, detaylarımız mevcut. Senna'da bu detaylar yoktu. Vallahi gayet güzel arkadaşlar ya. Herhangi bir eksiğini gediğini bulamadım bu aracın. Ben böyle hani bazıları stepne falan arıyor burada. Düz olmasını daha çok tercih ediyorum arkadaşlar. Tam benim beğendiğim bu model. Ee, uzun zamandır da denk gelirse alırım dediğim bir modeldi. Nitekim denk geldi. Aldık çok şükür. Koleksiyonumuzda bir yer edinecek. Şöyle son kez göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bu iki arkadaşımızı inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, ondan sonra fikirlerinizi yorumlarda beğen-, belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, İnşallah yakında yeni videolar tekrardan düzenli bir şekilde gelmeye devam edecek. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.